Ezgi, Ezgi gel abinin yanına yat.
Abi mi?
Evet, sen Ezgi'nin abisisin.
O da vücutçu mu?
Hayır. Sedef, sen şimdi çocuğa yakınlaş biraz. Yat abinin yanına. Söyle abi senin şezlongun hangisi sor.
Abicim senin şezlongun hangisi?
Yok, ben Defne'de kalıyorum. Sedef'te kalıyorum, pardon.
Siz ne ara öyle kol kola oldunuz?
Yakınlaş dediniz ya.
O kadar da yakınlaşma, senin amacın ne ya? Bir anda yürüyorsun. Evet arkadaşım şimdi kız kardeşin gelince ona posta koyuyorsun. Delikanlılık yapıyorsun. Üstünü açmak yok, mayo giymek yok, güneşlenmek yok. Anlat kıza.
Abicim şezlongun hangisi? Biraz yatacağım da.
Ya benim şezlongum o ne de şimdi bu nasıl bir kıyafet ya? Ezgi bu nasıl bir kıyafet ya?
Abi
Bizim ailede gördüğümüz kıyafet bu mu ya?
ama bikini giyme dedin, elbise de.
Ne kili? Ya böyle çıkamazsın halkın arasına, böyle çıkamazsın. Ne ayıp şey şimdi, enteresan insanlarla karşılaşıyorum ben burada. Demin Haluk'la karşılaştım. Seni böyle... Bittiği zaman devam edeceğiz. Bir 800 kişi buradayız da şey yapacağız. Böyle çıkamazsın ya. Ne demek istiyorsun? Ben senin abinim, sen de bunu 50 kere...
Ezgi ağla. İçine ağla.
Şu araya asıl oradan... Oradan...
İçine ağla Ezgi.
Nasıl bir insansın sen?
Bir daha içine ağla. Sedef, Sedef devreye gir. Ne yaptın kıza diye.
Ne yapıyorsun kıza?
Biz de iki erkek kardeş tatile geldik işte.
Ah canım. Ah üzülme gel. Gel burası benim şezlongum. Buraya uzanabilirsin.
Ve
Gel gel.
Ay Haluk sen de buraya gel.
arkadaşım. Evet sen kabadayı kabadayı.
Aa, bu çok kaba bir davranış. İnsan böyle davranır mı kardeşine?
Ya şimdi tamam da hayatım ya.
Ona da koy postayı. O da sevgilin artık senin.
Vurayım mı?
Hayır. Sert yap ona da. Maço yap.
Ya ne demek canım, Allah Allah. Ailemizin kuralları var. Görgü kurallarımız, ahlak kurallarımız var bizim ya.
Ay ben seni hiç böyle bir adam olarak tanımadım.
Silkelerken iyiydim.
Tam o sırada Ezgi sen güneşlenmek için yatarsın. Arkadaşım sen gene Ezgi'ye çeşitli şeyler söylersin. Öyle yatma, böyle yat, şöyle yatma, şöyle yat diye.
Öyle yatma, böyle yat, şöyle yatma, böyle yat. Arasından çık işin içinden şimdi.
Tam o sırada
O ne be?
Sedef sen de yat. Yan yana yatın arkadaşım Sedef'le.
Hayatımda böyle balen görmedim.
Yan yana yatın Sedef'le.
Sedef evli misin?
Değilim.
Ha tamam.
<laughs>
Ağzım burnumu kırmasınlar da.
Evet, yan yana güneşlenirsiniz. Sedef şuram yanmadı biraz o taraf, ikiniz de o tarafınızı kaldırın, o tarafınız yansın.
Şuram yanmadı. Şöyle bir dönsek mi?
Senin de şuran yanmadı arkadaşım.
Bak senin de şuran yanmadı. Bir dön. <laughs>
Hadi be.
Yenge nereye yakmaya çalışıyorsun?
Şortu biraz... Sedef söylesene de ki böyle yanma, şortu biraz yukarı çekti.
Böyle ama şortunu biraz açalım.
Sen şu mikrofonu bir sigortalatsana, gözünü seveyim. Çünkü
Şortu biraz yukarı çek arkadaşım. Evet, iyice yansın bacakların. Tam o sırada can kurtaran gelir. Sahilde dolaşmaya başlar. Can kurtaran gel, artist bir şekilde bak ve dolaş sahilde.
Kim çarptı?
Ben vazgeçtim.
Gelir sahilde suyun sıcaklığına bakar. Suyun sıcaklığına bakar.
Musluk suyu, musluk suyu.
Ayakkabıyla mı bakıyorsun biraz suyun sıcaklığına?
Ya ben içeride dondum zaten ya.
<laughs> Elinle bak, omuzlarına sür suyu. Omuzlarına sür, çok iyi hisset.
Vallahi.
Bu daha iyi hissediyor.
Tamam. Ve bir hareket yaparsın. Pazuları, sırtı falan göster. Tripeps, fifeps, fofas.
Tripis mi?
Oh! Wow!
İşte bunlar hep yapma.
Gelirsin. Evet, şemsiyenin yanında durursun. Ezgi sen gözünü alamazsın çocuktan. Arkadaşım sen gör, Ezgi'den rahatsız ol. Gör Ezgi'yi, çocuğa baktığını. Sedef sen de onu durdurmaya çalış. Ezgi'ye bir şeyler at.
Hayatım güneşlenelim gel.
Allah Allah. Allah Allah ya.
Gel gel yatalım.
Ya kardeşim,
Hep burada mı güneşleniyorsunuz?
Yatalım biz.
burada bu varken ona bakılır mı ya?
Arkadaşım! Mısın? Senin kız kardeşine bakıyor adam.
İşte ben de ondan imtina.
Senin kız kardeşin de ona bakıyor. Maçosun sen.
Tamam ben de diyorum ki ona bakma, buna bak diyorum adam.
Ya niye ona baksın? O da senin sevgilin.
O zaman bir ona bak, bir ona bak, karar ver artık ya.
Hayır arkadaşım, ikisine de bakmayacak. Maçosun sen.
Miniye bak.
Hayır ulan. Baktırma bir yere. Sen şimdi adama kalk gider yap.
Gel güneşlenelim hayatım, yatalım biz.
Bir dakika, bir dakika.
Yok olmaz öyle.
Lütfen Sedef bir dakika ya. Bu kadar da değil artık yani. Biraz modern olayım dedim ama bu kadar da değil yani.
Şort çok modern oldu yalnız.
Murat Bey'in mikrofonuna bakın hemen. Evet.
O değil de biri benim donuma baksa iyi oluyor.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gider yapıyorum.
<laughs> Ya saçmalama. Adama gidip gider yapacaksın.
Ha.
Ben bu kadar modern değilim kardeşim. Seninle 2 dakika konuşabilir miyiz diye al öne.
Ben bu kadar modern değilim kardeşim. Ben normal bildiğin alafranga gider yaparım yani. Böyle borular falan.
Arkadaşım git de ki seninle 2 dakika konuşabilir miyiz de Murat Bey öyle bir elini sık ki kanı kesilsin. Evet çağır öne, çağır öne.
Birader çok özür diliyorum. Şurada biraz konuşabilir miyiz?
Elini sık, kanını kes Murat, öyle bir sık. Hayır.
Ha. Merhabalar benim.
Bence hangisini istiyorsan hak ettin.
<laughs> Arkadaşım. Arkadaşım elini sıkınca sen dizinin üstüne çökersin yere.
Neredeyse 20 yıllık kadim dostumu paramparça etti. Şimdi.
Evet. Murat. Murat sık tekrar elini.
Kapat, kapat.
Sık tekrar elini. Sen dizinin üstüne çök yere. Abi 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 diye çök dizinin üstüne.
Bara bara bara. Ne?
Abi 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 diye dizinin üstüne çök.
Abi abi. Abi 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 gözünü gözünü
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Ay abi!
gözünü.
Beyefendi abime ne yapıyorsunuz?
Bir şey yapmıyorum, elini sıkıyorum.
E sıkmayın o zaman.
Ezgi bıraktır elini çabuk müdahale et Ezgi.
Ay lütfen, lütfen bırakın. Aa, abicim iyi misin?
Siz ne kadar yumuşak elleriniz var ya.
Teşekkür ederim.
Arkadaşım kız kardeşinin elini tutuyor.
Tutsun benimkini tutmasın da.
Lan saçmalama.
Bana ne onun problemi o.
Arkadaşım o senin kardeşin. Ezgi söyle. Ay, ne yapıyorsunuz elime?
Bakayım hayatım, iyi misin?
Ay elime ne yapıyorsunuz beyefendi?
Bu nasıl bir kadın ya?
Tedavi uyguluyorum.
Ya bu ne şefkatli bir insan.
Arkadaşım uf oldu de söyle.
UFO'ydu gördünüz mü?
Hayır elim uf oldu de kıza.
Ha eli ufaldı. Aa bak öbürüne nazaran.
Uf lan hayır. Uf oldu uf.
Uf oldu. Elim uf oldu. Çok acıdı eli. Ben nasıl şey...
Ama bir anda kardeşinin elini tuttuğunu görünce tekrar dikleşirsin.
Ben galiba kendimi tam olarak anlatamadım.
Bu abim mi?
Maalesef.
Biraz hormonlu gördüm.
Öyledir.
Bazı şeyleri
Senin eline ne oldu?
demin sıktı da.
Ayağında mı etkilendi?
Şimdi o yüzden bu taraftan ters konuşacağım.
Evet. Şimdi çocuğu şeye davet et. Yüzmeye davet et.
Baş başa yüzelim mi?
Hayır ulan öyle değil. Kız kardeşini arkana al.
Atla bakalım.
<laughs> Öyle ne yapıyorsunuz siz ya? Kız kardeşini arkana al.
Bir dakika şöyle gelir misin sen? Şimdi birader, dakika bir gol bir. Yeni tanıştık, daha tanışmadık bile. Kendisi kız kardeşim.
Öyle mi?
Yani nasıl bir şey var kafanızda ben anlayamadım. Buraya 40 yılda bir tatil yapalım. Nişanlım, kız kardeşim. Nişanlım ve kız kardeşim. Şimdi bu taraftalar.
Evet.
Yani ben biraz daha ilişkilerin daha seviyeli olması taraftarıyım. Buna dikkat edersek çok teşekkür ederim. Güzel bir tatil geçiririz.
Murat deş onu biraz. Nasıl mesela?
Nasıl olacağız yani seviyeli yani? Mesela aradan mı çekileceksin? Ne olacak?
Biraz da bana bak!
Arkadaşım. Ya yapma şunu ya. Yapma şunu ne olur. De ki nasıl olacağız mesela, ne kadar ilerleyebilirsin sor.
Ben mi sorayım nereye?
Sen sor sen. Ya ne kadar ilerleyebilirim? Elimi tutarım.
Ben kardeşinize ne kadar ilerleyebilirim?
Nasıl yapayım?
Kardeşiniz ilerliyor.
Kardeşim zaten benim çatal düşmanım. Yani şimdi kendisi yetişkin bir kız tabii ama ben de bir abiyim netice itibariyle. Yani maço ol biraz, gözünü seveyim.
Evet maço ol. Konuşurken ağzın burnun sağa sola gitsin gelsin.
Şimdi gönül ister ki tabii her şey güzel olsun.
Değişik.
İçmiş miyim ben? Niye?
Hayır.
Güneş altında mı
Maço olunca ağzın burnun sağa sola gider.
Gider. Yani şimdi ben tabii abi de olsam neticede itibarlıyım. Yani itibariyle gönül insanıyım. Kardeşim de mutlu olsun isterim. Fakat karşısında kim var onu bilmiyorum.
Abin Türk mü?
Evet.
Türkçe konuşmuyor gibi geliyor. Hiç anlamıyorum ne diyor?
Ben dolayısıyla onun güzel, tatlı bir insanla Ay!
Aniden bir hareket yap Murat.
Ben mi yapayım ona ani hareket?
Ay o sana ani hareket yapacak.
O bana yapacak.
Evet, konuşurken aniden hareketler yapıyorsun.
Kardeşimin de sevecen, en az benim kadar kadına değer anam.
Lan adama yapıyorsun hareketi.
Ha.
Altına yapmıyorsun salak.
Ama netice itibariyle görünce bir korktum.
Adama yapıyorsun hareketi.
Evet.
Sonra bir koyarsın yumrukla göğsüne, elin büzüşür. Evet. Buyurun.
Dolayısıyla da kardeşime karşı biraz daha saygılı olmanı bekliyorum.
Abi?
Bir şey yok değil mi?
Ne yapıyorsanız yapın lan.
Lan gel buraya. Gel buraya. Gel buraya ağlayarak insan vücudunu bu kadar sert yapar mı ya diye ağla.
Ya bu kadar sert yapar mı ya?
Ama gönlünü alman lazım.
Ben bir şey yapmadım ama.
Eli kolu mahvoldu adamcağızın.
Niye hoş duruyor böyle?
Evet, sen arkasına geç, kollarını ensesine al, bir kere silkele düzelsin.
Bunu mu?
Evet.
Ya elim sakat, sırtımı niye...
Komple şeyi düzeltecek, metabolizmayı.
Böyle mi silkeliyor?
Yok, komple falan değil, elimde problem.
Olsun, metabolizmayı düzeltsin.
Bak. Komple silkeliyorum.
Bence artık yemeğe çıkabiliriz. Aramızda gizli saklı kalmadı.
<laughs> Saçmalama arkadaşım. Sedef gülmeyin sahnede. Ezgi ne gülüyorsun?
Evet, Mevlüt'e geldik.
Hayır hocam.
Herkes gülüyor.
Evet arkadaşım, sen hala maçosun ve diyorsun ki sen
Ya nereye maçayım? Adam beni patates çuvalı gibi silkeledi.
fark etmez, düzel, toparla kendini. Bütün bunlara rağmen ben kardeşimle, evet.
Bütün bunlara rağmen ben kardeşimle yemeğe çıkıyorum.
Hayır ulan! Kardeşine koy postayı. Bir tane çak, sevgiline söyle. Yatın hele. Adama söz geçiremiyorsun, onlara posta koyuyorsun.
Sizin kadına karşı tutumunuz bayıldım ben. Örnek almak. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun.
Abicim.
Sen abicim abicim yok bana.
Abi kızma ne olur.
Gireyim mi araya?
Ya nasıl 2 dakika önce tanıştın adamla be? Bu ne
Ama
Murat gir araya.
samimiyet ya?
bir şey yapmadım ki.
Şşş, ne oluyor ya?
Yok bir şey ya, biraz sabrını deniyorum.
Arkadaşım! O benim kardeşim. İkimizin arasındaki şey söyle.
Konuşma, o benim kardeşim.
Hayır! O da değil.
Kardeşini sattı.
Posta koy adama.
Posta mı?
Ya nasıl koyayım, adam beni paket eder ya.
Ya işte her seferinde mesela göğsüne kafa at, kafan acısın falan. Evet.
Yalnız bunu ben bir kere yaptım, gerçekten acıdı.
Ya gene yap işte. Vur kafayı, yere düş kafayla beraber.
Ama gene... Ya sen kardeşime ben sana yapma diyorsam yapma. Anam.
Anam.
Abi, abicim.
Ezgi'cim sen Murat'a git. Ya ne yapıyorsun diye.
Ama ya ne yapıyorsun ama bakar mısın abinin?
Ya ben bir şey yapmıyorum gerçekten yani yapmıyorum.
Ezgi sen de gerekeni yap ona.
Ama her şey böyle yanlış anlıyor.
Ama sen abime her defasında.
Oh!
Ya kaç oldu bu ya?
Ben nişanlıya yöneleyim artık.
Tutayım tutayım diyorum da yani.
Murat Bey siz çok çok etkilendiniz kızdan.
Tut, tut diyor.
Size kafa atınca o kadar etkilendiniz ki. Ver müziği.
Budur ya. Aradığım şey bu benim işte.
Bu mu?
Evet.
E gel.
Arkadaşım gir devreye. Kız kardeşinin arkasına geç.
Beni sabaha kadar döver misin?
Hayır. Kardeşinin arkasına geç. Ne oldu sana?
Ben kafayı vurunca benim gitti. Uyun birbirinize, uyun.
Sedef ağlamaya başla. Ne yaptın sevgilime diye.
<laughs> Ne yaptın sevgilime?
Bir saate kendine gelir. Genelde bir saat sürüyor.
Arkadaşım geç Ezgi'nin arkasına.
Bir saate gelecek gibi görünmüyor.
Ezgi'nin arkasından posta koy çocuğa.
Yeter, uzak dur bizden. Sen de gel kız buraya.
Sedef hallediyor.
Gel buraya.
Sedef hallediyor.
Gel buraya sen de gel. Arkalarından kızları öne al. Arkalarından posta koy.
Yazıklar olsun. Seni bir daha buralarda görmeyeceğim hocam. Seni buralarda görmeyeceğim. Şimdi girip biraz kelebek yüzeceğim. Çıktığımda o burada olma.
Evet sen kelebek yüzmeye başlarsın. Arkadaşım. Sen kelebek yüzerken birden boğulursun. Boğul. Öyle ölme hemen. Boğuluyor gibi ol.
Ay.
Bak boğuluyor.
Abime bir şey oldu.
Yardım edelim.
Can kurtaransınız yardım.
Ben yüzme bilmiyorum.
Arkasından yüz.
Yüzme bilen var mı?
Arkasından yüz Murat.
Kurtarayım mı, atlayayım mı?
Evet kurtar. Sen can kurtaransın. Kalçadan yakala. Kalçadan. Çek. Çek şortu çıksın.
Bence iyice bastırsın ya.
Dur dur kestik kestik. Murat önce atlıyorsun. Kalçadan yakalıyorsun şorttan. Bir çekiyorsun şort çıkıyor. Allah.
Daha neler? Zaten öleyim artık.
Niye altında bir şey yok mu?
Çünkü su soğuk, su soğuk.
Altında bir şey yok mu? Ondan mı korkuyorsun?
Su soğuk. Burası Çeşme.
Olsun bir şey olmaz.
Antalya olsa çıkarsın. Çeşme'de şort kalmalı.
Tamam şort biraz sıyrılır. Sen elinle şortu tutarsın canavliyle arkadaşım. Evet atladın.
Aa abimin aa.
Arkadaşım şortu kurtarsana, şortu tut.
Ay bakamayacağım.
Can havliyle ne yapıyorsun?
Hangisi şort, hangisi bu anlamıyorum ki ben.
Tut şortu. Sen aşağı indir o yukarı çeksin. Arkadaşım suyun içinde bağırırsın o şortum diye bağır.
Ya kurtaracağım seni, dur.
Bir şey söyleyeceğim. Beni aracı olarak asıl amaç benmişim. Kızı kullanmış.
Hayır. Evet. Şimdi üstüne atlarsın Murat. Üstüne atla iki kere timsah çevirir gibi çevir. Çevir iki kere yerde.
Ne yapayım?
Timsah gibi çevir yerde. Çevir suyun içinde.
Alırım.
Evet şimdi sahile çıkar. At sahile, at sahile şunu. At sahile. Bayılmışsın arkadaşım, baygınsın.
Ah.
Hemen suni teneffüse geç.
Ay bayıldım bu yaptıklarına.
Suni teneffüs.
Kime?
Tabii ki Tolga'ya. Suni teneffüs.
Tolga'ya niye suni teneffüs yapıyorum ben?
Ya boğuluyor.
E bu olsun.
Ezgi desene kardeşimi boğdun, teneffüs yap de. Ölüyor kardeşim diye at.
Kardeşimi boğdun, çok yoruldun. Hadi 5 dakika teneffüse çık.
Olmaz.
Hakikaten teneffüs yapalım. Oh.
Ezgi atlasana abinin üstüne.
Beni...
Beyefendi kardeş... Atlayayım mı üstüne ben de?
Atla üstüne. Abim ölüyor abim diye atla.
Abim ölüyor abi.
Abinin üstüne atlama lan.
Öldü.
Abinin üstüne atla.
Ha, abimin...
Artık en soğuk suya bile girebilirim.
Niye?
Niye?
Sedef.
Sevgilim ölüyor sevgilim.
İkiniz de atlayın. Ezgi atlasana.
Sevgilim kurtar sevgilimi. Ne yaptın ona?
Abim.
Üstüne atla Ezgi.
Kurtar.
Ya bir şey söyleyeceğim, kurtulur, bekleyelim ya.
Abim abim diye atlasana.
Abim, abim, abim. Ay,
Anam!
ay abim.
Murat bas karnına, önce ağzından suyu çıkar.
Dur bir karnına basayım. Bir su çıkarayım.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Suyun içinde miyim ben?
Çıktık karadayız.
Hayır, seni çıkardılar kıyıya.
Ha karadayım, tamam.
Ağzından su çıkar.
Bunu suni teneffüs yapacak mıyım?
Yapacaksın, suları çıkar sonra.
Bence şu an ayıldığım andır.
Hayır, yap suni teneffüs.
Çok suni olacak bu.
Fark etmez. Ölüyor abim ölüyor kurtar diye Ezgi yalvar Murat'a.
Abim ölüyor, yalvarırım kurtar onu ne olur.
Kurtar sevgilimi.
Ne olur.
40 yılda bir sevgili buldum.
Bırakalım ölsün kızlar, boş verin ya.
Murat yapış.
Kurtar onu.
Abi buluruz ya, ne olacak, bundan bir sürü var.
Ya yapış şuna.
Sevgilimi kurtar.
Bir adam ölüyor ya.
Kurtar sevgilimi.
Ya ben geldim bununla suni teneffüs yapmaya mı geldim ya?
Ne olur.
Ben sonra seni içeride öptüreceğim lütfen.
Neyse ki bu aranızda.
Evet.
Siz mi öptüreceksiniz?
Yaptım suni.
Karnına bas. Suni ver ağızdan havayı, karnına bas. Arkadaşım sen de tepki ver.
Ezgi istersen orada durma. Çünkü karnıma çok bastırıyor.
Arkadaşım tepki versene, adam sana.
Birazdan vereceğim tepki.
Adam sana suni yapınca.
Sonra toprakla üstünü örtün kumla.
Arkadaşım kalçadan yukarı zıplarsın.
Ne yaparım?
Kalçadan.
Ve abi ölür.
Öldü.
Mutlu bir şekilde yaşarlar.
Arkadaşım yapma şunu ya lütfen.
Aa, gitti sevgilim gitti.
Gerçekten biri lazım kurtarmak için.
Arkadaşım sana karnından bastı. Ne yapıyorsun?
Mutluyum. En azından mesut öldüm. Herkes öptü plajda beni.
Karnından bastır zaman kalçadan yukarı zıplar düşersin. Evet. 3, 2, 1. Bastır karnına. Sedef bağır, Sedef ağla.
Aa, gitti sevgilim.
Yapsana bir suni teneffüs ya.
Kurtaranım. Sensin can kurtaran, ben mi yapacağım?
Ben kendi canımı zor kurtardım.
Burada ağlayacağına gelip kendi teneffüs yapsa ayılacağım.
Evet. Yapış. Suni teneffüsü uzat biraz.
Uzatayım mı?
Evet.
Aa, sevgilim. <laughs>
Fransız teneffüsü.
Ezgi sen de ayaklarından kaldırsana çocuğu.
Abi, abicim.
Bunun içi boş, çok hava gidiyor.
Abicim. Abicim.
Sen ne yapıyorsun ya?
Gerçekten s**eceğim birazdan.
Ben çözemedim.
Evet arkadaşım yavaş yavaş kendine gel.
Ah.
Ağzından su çıkararak kendine gel.
Ay yaşıyor, yaşıyor.
Ah. Ah.
Yaşıyor mu?
Allah.
Kalk.
Ah.
Kalk. Şimdi canını kurtar, hayatını kurtardı senin, adama karşı değiş.
Hadi.
Değişmiyor.
Ne yapıyorsun?
Adama yürüyorum.
Ya yürüme arkadaşım, değiş ona karşı. Ya Ezgi sen niye milletin kalçasındasın devamlı?
Ha, yok bir şey yok.
Çok özür dilerim.
Filci misin sen?
Benden hoşlanıyor.
Evet arkadaşım şimdi tekrar adamla konuş. De ki sen ne delikanlı bir çocukmuşsun falan.
Sen gerçekten tahmin ettiğim... <clears throat> Bu ilişki çok ses getirecek demiştim. Gerçekten ne yapıyorsunuz? Nereye mi söktünüz ya?
Nereye soktular?
Gerçekten tahmin ettiğim gibi bir insan değilmişsin. Seni sevdim, mertsin, kalendersin. Allah ne muradın varsa versin.
Amin.
Yo, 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 yo.
Ezgi söyle abi yani şimdi sor.
İnşallah işte...
Abi yani şimdi.
Tamam, yani konserine gideceksiniz ikiniz beraber. <laughs> Ve çok eğleneceksiniz. Sizi...
Ezgi söyle abi yani şimdi.
Abi yani şimdi yani. Ay.
Ne?
Yani.
Ne saçma bir diyalog bu ya.
Yani şimdi Ezgi hadi.
Yani şimdi.
Hadi Ezgi.
Hadi ben.
Hadi. Ya yani şimdi ben bu çocukla.
Hadi. Yani şimdi ben bu çocukla. Ay olacak şey değil.
Yok yok, benim için bir sakıncası yok. Kendisi hayata kıymet veren biri. Beni böyle kurtardıysa senin için canını verecektir.
Abi teşekkür ederim.
Hadi bakalım, yolunuz açık olsun.
Sağ ol abicim.
Sağ ol.
Hadi bakalım.
Yenge kalıyor mu?
Sen de Sedef'i alırsın yanına.
Ha öyle mi? Silkeliyor muyum?
Hayır Sedef'e söyle. Sedef benimle bir evliliğe, mutluluğa falan bir konuşma yap kıza.
Sedef, benimle bir evliliğe, mutluluğa hiç olmadı kanasta manasta oynayalım, bir şey yapalım. Ne bileyim
Sedef söyle. Sen ne biçim erkeksin be? Az önce boğuluyordun. Çocuk hayatını kurtarmasaydı. Tıs de git.
Sen ne biçim erkeksin be? Az önce boğuluyordun. Çocuk hayatını kurtarması olmasa bu hayatta bile olmayacaksın. Tıs!
Alkışlarla gider yerine.
Pişkir.
O tıs ne?
Ne?
Son hava mı kaçırdın? Ne tıs?
Ay tıs diyor gidiyor sana.
Ha, büyük anlam.
Evet tıs yap git Sedef. Sedef sonra öpüşürsün.
Fede... Aa canım.
Arkadaşım sen şimdi ağlayarak gelirsin Murat'a doğru.
Abi ne oldu?
Murat git yanına teselli et şunu lütfen.
<laughs> Aa!
Sarıl göğsüne koy kafanı.
Boş ver, üzülme, gel, gel.
Anlat.
Sana neleri buluruz neleri. Ama tıs diye gitti, boş ver, ne yapacaksın?
Evet.
Evet.
O kadar sevdim ki.
He?
İnsan birazcık bir dinlemez ya. O kadar sevdim ya.
Ne diyor bu, ben hiçbir şey anlamıyorum ya.
Çok sevdim diyor hayatım.
Sırtına nasıl yağ sürdüğünü göster.
Sırtına böyle kendimi böyle şezlonga yağ döktüm. Üstüne böyle süründüm. Anında o kadar kolay ki kendini öyle sürebiliyorsun.
Kızı anlat. Altı siyah üstü beyaz anlat.
Kızın altı siyah üstü beyaz. İnanılır gibi.
Vallahi çok zor bulunuyor onlar.
Evet. Daha inanılır gibi değil bu. Şey yapım, ortak yapım. Çok tatlı bir şey. Evet.
Haklısın.
Ama olmayınca olmuyor. Allah sizi mesut etsin. İnşallah her şey gönlünüzce olsun.
Ezgi abine ağlarken senin de işlenirsin.
Sağ ol abi.
Sarıl abine sen de.
Abicim benim, canım abicim benim. Tamam üzülme ne olursun.
Çok güzel bir aile.
Ay. Canım abim, tamam, tamam üzülme.
Büyük alkışla. Bizim salak Murat Başoğlu'nu sahnenin önüne getirir.
Fırat Başoğlu. Artık biraz yüzebilir miyim ya? Bütün gün güneşin altında.
Zekalı mısın sen?
Sana diyor.
Sana diyorum.
Ha.
Üstünü başını bir düzelt. Baldırın çıkmış. Baldırı çıplak.
Baldırı çıkmak o.
Peki.
Yüklem.
Ezgi Mola'yı göster seyirciye.
Ezgi Mola.
Ve Tolga Çevik.
Estağfurullah. Fırat Parlak. Özeratif. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Sağ ol. Eyvallah. Estağfurullah. Kendinize iyi bakın.